Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Makineye koymuş olduğumuz civcivler yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bu ilk deneyimim olmasına rağmen şu anda daha çıkımlar daha devam ediyor. Gayet güzel bir sonuç. İsterseniz gelin makineye yüklediğimiz yumurtalara bakalım. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Hala çıkımlar devam ediyor. Şimdi arkadaşlar videoyu izlediniz. Ben böyle bir şey yaptım kendimden uygun. İki kişilik iki kapaklı dolap. Böyle suyunu koyuyorum. Burada yemleri var. Falan filan derken ekonomik olarak zaten benim videolarımı görürsünüz arkadaşlar. Ben hep ekonomik olarak bir şeyler yapmanın peşindeyim. Bütün videolarımda böyle. Şimdi sizlerin yorumlarına da ihtiyacım var. Burada bir tane civcivimiz var arkadaşlar, bakın. Bu bardağın içine koydum. Onun da videosunu çekeceğim daha sonra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.